Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Bugün depremin 21. günündeyiz. Geride bıraktığımız dönemde maalesef hem 5 üzerindeki depremlerle hem de artçı sarsıntılarla devam eden bir sürecimiz var. Şu ana kadar 9990, yani 10.000'e yakın bir artçı sarsıntı depremden bugüne kadar gerçekleşmiş durumda. Ve bölgede hızlı bir şekilde toparlanma süreci ve iyileştirme süreci devam ediyor. 21 bine yakın binada arama kurtarma çalışmaları tamamlandı. Şu anda tamamen enkaz kaldırma çalışmalarına yoğunlaşmış durumdayız. Az önce de bahsettiğim gibi iyileştirme çalışmaları artık hem barınmaya yönelik, barınmada çadır, konteyner ve aynı şekilde de kalıcı konutların yapılmasına yönelik yoğun bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Bütün adımlar hayatın bir an önce normalleşmesi adına yapılmaktadır. Maalesef bu süreç içerisinde de 44.374 insanımızı kaybetmiş durumdayız. Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Yoğun bir çalışma devam ediyor. Çalışan personellerimizde de yine şu anda 235 bin arama kurtarma personeli vardı. Şu anda 8.182 arama kurtarma personeli yapılan enkaz çalışmalarına yine oradaki diğer yapılan çalışmalara eşlik etmekte. Yine 230 bine yakın bir personelimiz de şu anda çalışmalara devam ediyor. Uluslararası arama kurtarmadan da şu anda 1180 tane personel yine bölgede insani yardım faaliyetlerinde destek vermeye çalışıyor. Büyük bir iş makinesiyle buradaki enkaz çalışmaları sürdürülüyor illerimizde ve ilçelerimizde. Şu anda 12.171 iş makinesi bölgede aktif bir şekilde bulunmaktadır. Hava araçlarını yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Hem insani yardım göndermek üzere hem barınma, çadır göndermek üzere köylerimize ve deprem bölgesindeki en ücra noktalara kadar ulaşmaya çalışıyoruz. Hem hava kuvvetleri, kara kuvvetleri, sahil güvenlik, emniyet, jandarma ve deniz kuvvetlerimize ait hava unsurları yoğun bir şekilde bu bölgede faaliyet yürütmektedir. Şu anda 78 uçak, 116 helikopter ve helikopterle 13.771 sefer düzenlenmiş durumda. Barınma ile ilgili olarak Hem çadır kentleri yoğun bir şekilde kuruyoruz hem de bu artçılar nedeniyle bireysel çadır talepleri yoğun bir şekilde devam ediyor. Günlük ortalama 10.000 üzerinde bölgeye çadır sevk ediyoruz ve bunu en uca noktalara kadar ulaştırıyoruz. Vatandaşlarımızın taleplerini karşılama noktasında. Şu anda çadır kentlerimizde 287 tane çadır kentimiz var bölgede ve bu sadece çadır kentler kurmuyoruz. Bunların sosyal donatılarıyla beraber orada her türlü psikososyal desteğin de verileceği şekilde düzenli alanlar oluşturulmaya çalışılıyor. Bir taraftan hedefimiz 100 bin üzerinde konteyneri kısa süre üzerinde faaliyete geçirmekti. Bununla ilgili olarak da 143 alan şu an itibariyle tespit edilmiş ve bunlardan 97'sinde altyapı çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor. Hatta 4 tanesi de dün itibariyle bitirildi ve 10 binin üzerinde de konteyner bölgede kurulum çalışmaları devam ediyor. 97'sinde de az önce belirttiğim gibi altyapı çalışmalarında da %50'lere yakın bir oranda altyapı çalışmaları bitmiş durumda. Afet bölgesinde barındırılan kişi sayısı olarak da 1 milyon 531 bin 283 afetten etkilenen vatandaşımız burada afet bölgelerinde, çadırlarda, konteyner kentlerde ve yine kamu misafirhaneleri ve uygun alanlarda misafir edilmektedirler. Afet bölgesi dışında da tahliye ettiğimiz 563 bin afetzede vatandaşımız var, afetten etkilenen vatandaşlarımız var. Bunlar da bulundukları illerde valiliklerin koordinasyonunda AFAD'la beraber ve diğer birimlerle beraber oluşturulan komisyonlar marifetiyle hem barınma hem de diğer ihtiyaçları karşılanacak şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Yine tahliye edilen vatandaşlarımızdan 334 bin 321 bini afet bölgesi dışındaki misafirhanelerimizde ve otellerde misafir edilmeye devam edilmektedir. Bölgede Kızılay'ımızın koordinesinde beslenme olarak hem sivil toplum kuruluşları hem bakanlıklarımızın ilgili birimleri ile beraber çalışmalar sürdürülüyor. Şu anda 80 milyon 965 bin sıcak yemek ve 14 milyon 539 bin kumanya paketi yine bölgede dağıtılmaktadır. Psikososyal destek özellikle artçı sarsıntılar ve yine bağımsız depremlerle beraber vatandaşlarımıza yönelik, o bölgedeki vatandaşlarımıza yönelik yoğun bir şekilde psikososyal destek faaliyeti de devam ediyor. Şu anda bölgede 7327 personel Çalışmalarını sürdürüyor ve yaklaşık 1 milyon kişiye psikososyal destek verilmiş durumda. Nakdi yardımlar konusunda malumlarınız afetten etkilenen oradaki afetzedelerimize yönelik Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarıyla beraber 10 bin lira ödemeler yapılması kararlaştırılmıştı ve şu anda 918 bin vatandaşımıza bir şekilde bu ödemeler yapıldı. E-Devlet üzerinden bunları kontrol edebilirler. Yine ödemeler yapıldığı andan itibaren de kendilerine mesajla bildirim yaparak Ziraat Bankası'na gidip bu paraları çekme imkanına sahipler. Bu ödemelerimiz de hızlı bir şekilde devam ediyor. Yine taşıma yardımı dediğimiz yardımlarla ilgili ve kira yardımlarıyla ilgili olarak hazırlıklarımız da tamamlanmış durumda. Burada da E-Devlet üzerinden başvurular alınarak değerlendirme süreci devam ediyor. Bununla ilgili olarak da yakın bir zaman içerisinde de ödemelerin başlayacaktır. Az önce belirttiğim gibi bölgede yoğun bir şekilde iyileştirme çalışmalarımız var. Bir taraftan konteyner kent alanları hazırlanıyor. Bir taraftan kalıcı konutlar için alanlar Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraber hazırlanıyor onların koordinesinde ve yer seçimleri devam ediyor. İnşallah çok kısa sürede bu afetin yaralarını sarma imkanımız olacak. Ben tekrar hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza, insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun ve bölgede gece gündüz çalışan, yine burada koordinasyonda çalışan arkadaşlarımıza da şükranlarımızı sunuyoruz. Evet, sorusu olan var mı?